Etik ve ahlak dersi kapsamında size bir soru sormak istiyorum. Tıp okuduğunuz için bununla ilgili bir soru soracağım. Ölümcül hastalığı olan bir hasta geldiğinde size ona söyler misiniz öleceğini yoksa üzüleceğini bildiğiniz için ondan bunu gizler misiniz? Sizin için hangisi daha ahlaki ve etik olur?
Yani söylemem daha doğru benim için.
Hı hı,
Hem Hipokrat yeminimizden dolayı hem de yani hastaya yalan söylemektense doğruyu öğrenmesi daha ahlaki gelir yani bana.
hı hı. Yani genelde sağlık çalışanları, tıpçılar hepiniz böyle yapıyorsunuz.
Hı hı.
Hı hı.
Yani şey alıştıra alıştıra yani ama yine de söylenmesi taraftarıyım.
Aslında sizin bu yaklaşımınız deontolojik etiğe giriyor. Deontolojik etikte de doğruyu söylemek ahlaki bir sorumluluk ve eylemlerin sonuçları değil kendisi önemli deontolojik etikte de. Yani genelde sağlıkçıların da yaptığı bu oluyor çoğu zaman. Siz biliyor muydunuz bunun deontolojik etikle ilgili olduğunu?
Yeni öğrendim. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim sorumu cevapladığınız için.
Rica ederim.
Bu kadardı.